Herkese merhaba. Derya'nın Mutfağı kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız da ben de çok iyiyim. Ispanakların mevsimi bitmeden son kez dedim bir ıspanak pastası yapayım. Tart kalıbında ıspanaklı pasta yapacağım arkadaşlar. Çok kolay, çok basit ve çok pratik. Lezzeti de bir o kadar harika yani, onu söyleyeyim. Hemen tarifime geçeyim. Fazla vaktinizi almayayım. Böyle birkaç tane ıspanak yaprağını sütle de yağla da robottan geçirebilirsiniz. Ben sütle geçireceğim. Püre haline gelecek arkadaşlar. Hemen bu şekilde hızlıca. Evet, birazcık daha yaptım. Çoğalsın arkadaşlar. on beş yirmi daldan biraz fazla yani. Böyle tam yeşil olsun diye ben çok kullanıyorum. Hiç merak etmeyin, ıspanak kokusu gelmiyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde gördüğünüz gibi pürem bir su bardağı hazırladım. Şimdi kek hamurunu yapmaya geçelim. İçerisinde iki adet yumurtamız var. Onu ekliyorum. Bir çay bardağı şeker. Krema kıvamı olana kadar, köpük köpük olana kadar çırpacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben e, malzemeleri karıştırdım. İçerisine bir çay bardağı sıvı yağ, süt pürenin içerisine oldu, içerisinde olduğu için tekrardan süt eklemenize gerek yok arkadaşlar. Çünkü pürenin içerisinde zaten sütümüzü biz eklemiştik. Şimdi ben iki çay bardağı unumu eleyeceğim arkadaşlar.
iki paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekliyorum. Bu arada malzemelerin oda ısısında olmasına dikkat edelim. Şimdi bu aşamada püremi de ekliyorum. Bunları şimdi bir güzel karıştıracağım arkadaşlar birbirine. Evet arkadaşlar, kek harcımı tart kalıbıma döküyorum. Şimdi birkaç defa tezgaha vuracağım ki kabarcıkları çıksın diye. Evet arkadaşlar, kalıbımızı böyle bir fırın tepsisinin içerisine alıyoruz. Şöyle görünsün. Yeşil çıkması için püf noktası, tart kalıbının yarısına kadar içerisine su ilave ediyorum. Evet, suyumuzu ilave ettik yarısına gelecek şekilde. Ben alt üst ayarda yüz yetmiş derecede ayar, ayarladım fırını arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde pişme süresini ona göre siz de fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. Kürdan testiyle kontrolünü yapabilirsiniz. Zaten nemli bir kek olacaktır arkadaşlar. O yüzden e, kıvamını bilirsiniz zaten. E, içerisinde ıspanak olduğu için nemli bir kek oluyor. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Şimdi ben bunu fırınıma alıyorum arkadaşlar. Piştiği zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Fırından çıkarttım ben onu. Böyle burada soğumaya aldım. Kekim orada soğurken ben bir paket krem şanti, tam bir su bardağı değil, bu şekilde sütümü alıyorum. Soğuk süt.
Evet arkadaşlar, ılıyan, ılıyan kekimizin üzerine şimdi krem şantimizi gezdiriyoruz. Çok hafif, çok kolay bir pasta oldu arkadaşlar. Ispanak yemeyen çocukların kapış kapış yiyeceği harika bir pasta oldu. İsterseniz bunu kremayla da yapabilirsiniz. Çok kolay, çok pratik. Sadece kekin ılımasını bekleyeceğiz. Bekleme süremiz sadece o kadar. Evet arkadaşlar, krem şantiyi sürme işlemimiz burada bitmiştir. Evet. Evet arkadaşlar, üzerini bolca Hindistan ceviziyle süsleyebilirsiniz. Ve üzerine çileklerini ekleyeceğim şimdi. Böyle ortadan başlayalım arkadaşlar. Ama şimdi dilimleyelim ki dilimleri belli olsun. Ona göre süsleme işlemlerimizi yapalım. Bu şekilde ben dilimleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, pastamızın son durumu. Tabii ben bunu dolapta dinlendirmedim. Sizin dinlenme, dinlendirmenizi tavsiye ederim. Evet. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aboneliklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize sevgiler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.